Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? <clears throat> İnşallah iyisinizdir. Bugün Akrep Burcu ile devam ediyoruz sevgili akrepler. Yükseleni Güneş Burcu ve Ay Burcu Akrep olan arkadaşım 30 Ekim haftası seni neler bekliyor buna bakacağım. Kanalımıza abone olan herkes niyetimize dahil arkadaşlar, biliyorsunuz. Sizler de dahil olmak için abone olmayı unutmayın. Ayrıca kanalımızın süper teşekkür butonu da aktif. Süper teşekkürden yaptığınız yardımlar sokak hayvanlarına yaptığımız yardımların içine ekleniyor. Bunu da Instagram Duru_fal'dan paylaşıyoruz arkadaşlar. Görebilirsiniz. Evet Akrep Burcu'm, bu bir kolektif açılım. Her bir kelimesi uyacak diye bir şey yok. Sadece siz uyanı alın. Lütfen uymayanı kabul etmeyin. Evrene gönderin arkadaşlar. Evet ama ben şahsi danışmanlık almak istiyorum diyorsanız da Instagram Duru_fal kanalımızdan randevunuzu oluşturabilirsiniz. Şimdi Akrep Burcu'm, genel enerjilerine baktığım zaman burada diyor ki sana gelen bazı mesajlar var. İlahi güçten, varlıktan, evrenden, eşyadan, her şeyden etrafında sana işaret vermeye çalışan bir şeyler var. Ama sen ısrarla etraftaki insanların laflarına bakıyorsun. Diyor ki kararsız kaldığında lütfen işaretlere dikkat et ve sezgilerine kulak ver. Gereksiz kaygı çalıştırıyorsun. Gereksiz kaygı çalıştırdığın bir dönemden geçiyorsun. Şu korkularından kurtul. Bu korkular senin yoluna tıkıyor. Önümüzdeki süreçte hayatında birçok şeyi aydınlatacak, hayatında birçok konuyu netleştirecek aydınlanmalar yaşayacaksın diyebilirim. Olumsuza odaklanmış bir Akrep Burcu görüyorum burada. İstediğin işler beklediğin gibi sonuçlanmıyor olabilir. Bu durum senin sürekli sürekli olumsuzu yaşayacağını göstermez. Ama lütfen seni, kendini ve etrafındakileri, çevrendekileri, hatta geçmişindekileri bile affet. Olumsuz bir şey bekleme. Unutma. Bak burada diyor ki gizli nimetleri gör, unutma. Yaşayacağın gizli nimetler, şükredeceğin bazı nimetler karşına çıkacak diyor. Şimdi böyle bir duruş içerisindeyken, bir duraklama dönemi içerisindeyken Akrep Burcu. Burada diyor ki çok güzel, çok güzel bir fırsat çıkıyor ve aşırı derecede devam etme isteği ile dolacaksın. Her şeyden ziyade artık önceliklerin değişiyor Akrep Burcu. Belki evden de ayrılabilirsin. Belki farklı bir eve çıkmak isteyebilirsin. Yani çok radikal kararlar alacağım bir hafta olacak diyebilirim. Bu arada sana açılan bazı kapılar var Akrep Burcu'm. Artık sevdiğin işi yapacaksın. Gönül rahatlığıyla yapacaksın. Zamansız ve hak edilmeyen yerlerde vakit kaybetmeyeceksin. Ama yeni girdiğin bir ortam, yeni girdiğin bir iş seni mutlu edecek, mutluluğu yakalayacaksın olarak gözüküyor. Ve son kartım bana diyor ki kapana kısıldığını düşünüyorsun ama bu bir yanılgı. Yanılıyorsun. Çünkü kapana kısılmış değilsin bak. İçinde bulunduğun durumun sorumluluğunu lütfen kabul et. Ve Mutluluğa giden yolda yürüdüğüne inan. Çünkü bu yolun sonu seni mutluluğa götürecek arkadaşım. Bazı böyle korku çalıştırmana sebep olacak bağımlılıklar varsa bunlardan da kurtulacağın bir süreç olacak olarak gözüküyor. Evet, devam ediyorum diğer kartımla. Bakalım bize ne verecek sevgili akrepler. Genel enerjilerle devam ediyoruz. Çok da güzel geldi. Şimdi Akrep Burcu'm genel enerjilerde bakın baktığımda burada diyor ki yine aynı şekilde iç sesinle, kalbinle, duygularınla bağ kur. Çünkü seni doğru yola götürecek olan senin iç sesin. Aynı zamanda korkuların var ama isteklerin de var. Ama ikiye bölünmüşsün. Ne korkularından adım atabiliyorsun ne de isteklerinin peşinden gidebiliyorsun. Artık korkuları bırak bir kenara, isteklerinin izini sür. Çünkü elde edeceksin. Güçleneceğin bir zaman dilimine giriyorsun. Köklerini sağlamlaştıracak ya da böyle daha sağlam bir ortama işe girecek. Çünkü adımlarını at, emin adımlarla yürüyeceksin diyor burada. Kendini daha güçlü hissedeceksin ve emin adımlarla yürüyeceksin. Sadece plan yap, planlı ve programlı bir şekilde ilerle. Kesinlikle ve kesinlikle koruyucu melek kartım diyor ki sevgili akrepler, yalnız değilsin. Korunduğun, dinlendiğin, duyulduğun ve yardım aldığın bir zaman dilimi içerisine giriyorsun olarak gözüküyor. Peki klasik tarotla devam ediyorum arkadaşlar. Kupa dörtlüsü, kupa beşlisi, kılıç yedilisi, kupa kralı, para şövalyesi ve asa dokuzlusu. Şimdi Akrep Burcu'm, bu kısımda uyumlanan arkadaşım, bakın bir hayal kırıklığı yaşamışsınız, bir yürek acısı, içinizden atamıyorsunuz. Hani belki biri ihanet etti, belki bir dostunuz yanlış yaptı. Şimdi burada diyor ki tamam sen içinden atamıyorsun bu acıyı. Hani o bana bunu nasıl yaptı gibi düşünüyor olabilirsin ama karşı taraf da bunun pişmanlığını yaşıyor zaten. Hatta bunu toparlamak adına sana bir eylem, bu belki bir arkadaşın da olabilir, sosyal çevrenden biri de olabilir. Düşündüğü, kafasının karışık olduğu ve bu durumu nasıl toparlayacağını düşündüğü bir dönemden geçiyor karşındaki kişi de. Ve diyor ki çok ince düşünüyor, çok detaylı düşünüyor ve bu durumu telafi edecek olarak gözüküyor. Devam ediyorum. Kılıç ikilisi, kupa sekizlisi, kılıç onlusu, yıldız kartı, kupa prensi ve kupa üçlüsü. Şimdi bu kısımla uyumlanan akrepler burada bakın.
Şu an kalbiniz ikiye bölünmüş. Sizden giden biri var. Kalbinizin bölünmesine sebep olmuş. Ama merak etme, gidenin de aklı geride. Görüyor musun? Gözü de geride, aklı da geride. Tamam, ikiye bölünmüşsün, çok da acı çekiyorsun. Onun da aklı geride ama sen bilmiyorsun, farkında değilsin. Lakin burada diyor ki bak hazır ol. Öyle güzel bir nasip geliyor ki. Öyle güzel bir mutluluk geliyor ki sana. Bunun kutlamasını yapacaksın, beklediğin haber her neyse. Şuradaki canını yakan insanı bile unutturacak sana bu güzellik. Bir dileğin gerçekleşiyor dedi Akrep Burcu. Çok istediğin bir dileğin yerine geliyor. Yaşadığın acıyı bir anda unutuvereceksin. Ha sonrasında o sana adım atacak mı? Atacak. Umrunda olacak mı? Sanmıyorum. Çünkü gerçekten bir değişim içerisine giriyorsun olarak gözüküyor. Devam ediyorum akrepler. Adalet dedi. Asa kraliçesi, kılıç kraliçesi, asa üçlüsü, kılıç prensi ve asa beşlisi. Şimdi bu kısımla uyumlanan akrepler, burada kızgın bir karakter var ama karşı karşıya. Her iki tarafta birbirine kızgın, her iki tarafta birbirine öfkeli. Kafalar karışık. Burada şimdi diyor ki, evet iki kadın bir erkek var arkadaşlar. İki kadın bir erkek. Şimdi kadınlardan biri umursamaz ama kadınlardan biri öyle bir kızgın ki. Erkek de aynı şekilde eril dişil diyeyim artık. İki dişil bir eril var. Dişillerden birisi umursamaz, rahat ama dişillerden birisi çok sinirli. Şimdi eril karakter de sinirli ama burada diyor ki bu konuyla alakalı bir can yakan durum var ve ilahi adalet tecelli edecek olarak gözüküyor. Şimdi karşınızdaki kişi yanlış bir seçim, yanlış bir tercih yapıp dönüp gitmiş olabilir. Bu eşinizde olur, sevgilinizde olur, bilemiyorum. Kendinize göre alın. Ama ilahi adalet öyle güzel tecelli ediyor ki şu öfkelenen dişilin öfkesini adalet alacak dedi. İlahi adalet alacak olarak gözüküyor. Ve bunun üzerine de karşı taraf bir eylem yapacak arkadaşlar. Devam ediyorum. Kılıç altılısı, kupa ikilisi, para altılısı, kule, asa onlusu ve para kraliçesi. Şimdi bu kısımla uyumlanan sevgili Akrep Burcu'm burada. Bakın bir yıkım yaşanmış ama birilerinin lafı, sözü, dedikodusu, getirdiği götürdüğü laflar bunlarla alakalı bir durum. Hani bu durum birbirini sorgulamadan bu iki kişi, siz ve aklınızdaki kişi birbirinize bu durumu konuşmadan, sorgulamadan restleşmiş ve sanki mecburi bir ayrılık yaşamışsınız. Şimdi burada diyor ki getiren, laf getiren götürenler var ama eril ve dişil karakter karşı karşıya geliyor arkadaşlar. İşte sizin karşı karşıya gelmeniz, suskunluğunuzu bitirmeniz, bu yıkıma istinaden konuşmalarınızın ardından şu arka planda konuşan, Negatif düşünen ve negatiflik için çabalayan insanların gerçek yüzü ortaya çıkacak. Ve sonrası mı? Sonrası tekrar mutluluk olacak olarak gözüküyor arkadaşlar. Peki sevgili akrepler, periler kartından seçmek istiyorum şimdi 3 tane. Siz odaklanın istediğinize, istediğinizi seçin. Bakalım kartın mesajı size ne söyleyecek? Evet, birinci, ikinci ve üçüncü kartım. <clears throat> Videoyu durdurabilirsiniz arkadaşlar odaklanmak için. Dilerseniz ben başlayacağım. Bu arada kişisel danışmanlık almak isterseniz de Instagram Duru_fal'dan ulaşabilirsiniz. Birinci kartımı seçen sevgili akrepler, yeni başlangıçlar dedi. Bu peri sevindirici bir haberi müjdeliyor. Yeni bir bebeğin doğumu da olabilir. Yeni bir iş başlangıcı da olabilir. Yeni bir fikrin doğuşu da olabilir. Fikirlerinizi bir bebek gibi koruyun ve gelen müjdeyi kabul edin. Ve ikinci kartım kutlama dedi. Saçlarını salmaya ve kutlamaya hazır ol. Dans etmek ve oynamak için dışarı çıkma zamanı. Bir davete de gidebilirsin ama senin için müjdeli bir haber var. İkinci kartım da bunu söyledi. Ve üçüncü kartımın mesajı akıllıca dilek. Kalbinizin arzusunu tezahür ettirmek için dileklerinizi akıllıca kullanın ve hayallerinizi gerçeğe dönüştürmek için pratik adımlar atın. Çünkü hayallerin gerçeğe dönüşme vakti dedi. Evet sevgili akrepler, kolektifine yüksek hayrına olsun. Beğenen bütün arkadaşlarıma şifa olsun. Beğeni atmayı, yorum atmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.